Günümüzden yaklaşık 10.000 yıllık bir tarih arenasına uzanan Tarsus şehri için tarihin başkenti demek sanırım yanlış olmaz. Yeni Taş Çağı'ndan Asurlulara, Perslerden Romalılara kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, Müslümanlığın ve Hristiyanlığın en cazip noktalarından birisi haline gelmiş, dağ ve ovanın, nehirlerin beslediği bereketli toprakların arasında yeşererek bugüne kadar gelmeyi başarabilmiş bir coğrafyanın bağımsızlık mücadelesi için 30 Ağustos günü, yani bugün bir arada toplandık.
Bir süre önce kentimize bir devlet üniversitesi kurulması için bir araya gelmiştik. Hep birlikte mücadele etmiş, toplantılar, sempozyumlar, çalıştaylar, ziyaretler yapmıştık ve başarmıştık. Bugün çok güzel ve giderek büyüyen bir üniversitemiz var. Tarsus'un il olması için de aynı şekilde siyaset ve görüş ayrılığı gözetmeden bilimsel ve objektif gerekçelere dayanan çalışmalar yaparak sonuç alabiliriz.
Tükenmek bilmeyen gücü, çalışkanlığı ve ışıyan bilinciyle çevresine ve memleketine yepyeni ufuklar açan, ileri görüşlülüğüyle tanıdığımız değerli Tarsus Belediye Başkanı Sayın Haluk Bozdoğan'ın önderliğinde Tarsus, sağlam tarihsel geleceğine dayanarak il olma istek ve kararlılığına er ya da geç mutlaka başarıya ulaştıracaktır. Buna gönülden inanıyorum.
Web sitesine veya mobil uygulamayı indirip açtığınızda Tarsus'u keşfet sekmesine tıklayıp Tarsus'un tarihi yerleri hakkında birçok bilgi edinebilirsiniz. Bana Tarsus'la ilgili hiç kimsenin bilmediği bir sır verebilir misin? Tarsus il oluyor. <laughs>
Tarsus il olmak zorunda. İsterseniz şöyle geçmişe doğru bir gidelim. 17. yüzyıla doğru. Evliya Çelebi Tarsus'u anlatırken 6 tane medreseden bahsediyor. 7 tane Sübyan Mektebi'nden, 2 tane handan, 317 tane dükkanın var olduğundan bahsediyor. 17. yüzyılın Tarsus'u dükkanların bulunduğu, yani içerisinde Kur'an'dan morfolojiye 6 tane medreseyi barındıran, 317 tane de dükkanı barındıran, burada eğitim ve ticaretin merkezi haline gelmiş olan, içerisinde camilerin, kiliselerin mevcut olduğu, bu arada nehir ve akarsularla ovalarda tarlaları beslenen tarım ve hayvancılığı ticari olaraktan canlı tutmasını sağlayan bir şehir. Tarsus'un il olmasını istemek ve il olması için gerekliliklerin var olması bildiğiniz üzere Tarsus'u il yapmak için yeterli olmadı hiçbir zaman. Burada çok değerli hocalarımız, iş adamlarımız, eski milletvekillerimiz, eski kent meclisi başkanlığı yapmış değerli dostlarımız var. Çok değerli basın var. Çok uğraştılar. Çok emek verdiler. Ama maalesef ki yeterli olmadı hiçbir zaman. Neden? Belki de Ankara lobisinin çok zayıf olmasıydı. Yerel yönetimlerin belki de bu tutumu sivil toplum kuruluşları ve halkla paylaşmamış olmasıydı. Belki de Mersin lobisinin devreye girip bu gibi olayda Tarsus'un il olmaması için sıkıntı yaratmasıydı. Yani Tarsus halkında aslında bir inançsızlık, bir yenilmişliği kabul etme gibi bir durum ortaya çıktı. Tarsus belki de en çok uydurulan bir bahane vardı. Efendim Tarsus Adana ile Mersin'in arasında. Nasıl il olabilir ki? İyi işte. Tarsus ikisinin arasındaysa Tarsus il olur, Adana'da Mersin'de ilçe olur. Bundan daha basit bir şey olmaz.
İlle de Tarsus. Tarsus'u il yapmaya hazır mısın?